Burada bir dengesizlik aslında dikkat çekiyor. Resulullah'a itaat adına onun damak zevkini, onun giyinme zevkini, onun hatta özel zevklerini, onun dahası kendi karakteriyle, kendi yapısıyla, kendi içinde yaşadığı toplumsal kültürüyle alakalı tercihlerini de dinin bir emriymiş gibi, sanki dinin bir devamıymış gibi zorunlu bir dini davranış biçimi olarak gören bir anlayış var bir tarafta. Karşı tarafta da bunun tefriti olan, karşı kutbu olan Resulullah'ı adeta hiç kale almayan, onu bir postacı, bir ara kablosu derecesine indirgeyen, kitabı yani vahyi peygambersiz bir vahiymiş gibi algılayan, vahyi hayati dayanaklarından yoksun bırakan bir anlayış var. Bu iki anlayış iki karşı kutupta yer alıyor. İşte bu ayetin ilk cümlesi de birinci aşırılığa delil ve mesnet olarak gösterilen bir cümle. Ama peygamber bu iki aşırılığı da şu harika düstur ile reddediyor. La tutruni kema etriyebne Meryem. Meryem'in oğlunu uçurdukları gibi beni de uçurmayın. Onu olağanüstüleştirdikleri, ilahlaştırdıkları, yani ilahlaştırma anlamına gelmez tara fiili. Olağanüstüleştirme anlamına gelir. Yani işte uçurmak dedim ya, beni de uçurmayın. فَاِنَّمَا أَنَا عَبْدٌ. Ben yalnızca bir kulum, insanım. فَقُولُوا عَبْدُ اللّٰهِ ve rasuluhu. Deyin ki benim için o öncelikle Allah'ın kulu idi, sonra da elçisi idi. Deyin ölçüsünü veriyor. Bu ölçüye yapıştığımız zaman Kur'an'ın bize tanıttığı Muhammed Aleyhisselam'ı tanımış ve onun izinden gitmiş oluruz. Yoksa peygamberi, peygamberin reddettiği bir üslupla sevmeye kalkmak, Resulullah'ın da razı olacağı bir şey olmasa gerek.